Evet arkadaşlar, köyün yakınlarında bir mağaraya hainler ev inşa etmiş arkadaşlar. O hainlerin e, evlerini mahvedeceğim. Köyü yok etme planları yapıyorlar. O yüzden hemen onların evine baskın yapmalıyım. Sessizce girip şuradaki şuradaki adamları öldüreceğim. Fark etmediler. Bu adam fark etti. Çocuğu öldürdüm. Ki çık buradan. Yürü bakayım sen. Buna daha kötü şeyler yapacağım. Evet arkadaşlar, o köylüyü sonunda yakaladım. Burada mafya babaları var galiba. Evet aynen. Bunun sesi biraz daha kalın. Şifre ne olabilir? Hey dostum, şifre ne? Merhaba dostum, sen mafya babası mısın? Hey, bana cevap ver, sen mafya babası mısın? Evet dostum, ben mafya babasıyım. Mafya babası olmuşsun ama adam alamamışsın. Pardon. Evet, çantasına bakayım. Çantasında ne var? Çantasının şifresi ne ya? bir, iki, üç, dört olabilir mi? Evet. Ah, altın kaplama Desert Eagle. Buna çok ihtiyacım vardı. A K'de dursun ya, satarım. Hemen çıkayım dışarıya. Bu bizim köyümüze zarar verenlere zarar veririz baba biz. Ha dostum, nasılsın? İyiyim dostum, sen nasılsın? Ben deyim dostum. Oradan silah sesleri geliyordu. Sana bir şey yaptılar mı? Yok dostum, ben o bizim köyümüzü mahvetmeye çalışan bir mafya babası vardı. Onu öldürdüm. Oo, tebrik ediyorum seni dostum. Evet, ben de seni tebrik ediyorum. Ben evime gidiyorum şimdi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz dostum. Eve gideyim de biraz Yusuf oyunda izleyeyim ya. Çok iyi videolar çekiyor.